Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni dersimizde birlikteyiz. Evet, bu dersimizde ne anlatacağız? Bu dersimizin konusu arkadaşlar, list olarak veri girme şeklinin nasıl yapıldığını burada birkaç örneklere devam edeceğiz. Yani liste olarak input giriş nasıl yapılır veya nasıl yapabiliriz? Basitçe bunu anlatmaya çalışacağım. Hemen isterseniz başlayalım. Evet, daha önce data type'larından bahsetmiştik. Yani data girişlerinden bahsetmiştik. Nasıl, neler vardı? Daha önceki derslerde arkadaşlar bunlardan bahsettik. Bu arada da lazım olduğu için tekrardan bahsedelim. String ifadelerden bahsetmiştik. Float'tan bahsettik. Integer'dan, boolean'dan bahsetmiştik. Evet, bunlar nelerdir? Kısaca hemen yazalım. Açıklama kısmına şu şekilde yazmamızda da fayda olur. String ifadelerden bahsetmiştik. String neydi? Text ifadelerimiz var. Text ifadelerine string diyorduk. Integer'dan bahsetmiştik. Integer ifademizde rakamsal yani sayı girişlerinden bahsetmiştik. Bir de float dediğimiz olayımız vardı. Float olayımızdan bahsetmiştik. Bir de boolean true false. Float dediğimiz yani noktalı rakam diye düşünebilirsiniz tarzı. Bir de boolean olayımız vardı. True ya da false olabiliyordu. Şimdi bir de son olarak list olarak bir veri girişimiz var. Data tipimiz var. Listemizi de köşeli parantezli içerisindeki veriler olarak düşünebilirsiniz. Yani buralarda mesela 12, 10 ya da text olabilir bu arada. Çift tırnakla yapabiliriz. Text ifade olabilir. Veya bunları virgülle ayırıyoruz. Veya 10.2 tarzında veriler olabilir. Böyle bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Buradaki list olayımız yani liste oluşturuyor. Aslında bir nevi bir isim listesi düşünün. Ali, Mehmet, Ali'ye ait tüm bilgileri de içerebilirsiniz veya isim listesi diyebilirsiniz. Sınıfımızdaki kişilerin isim listesi gibi de düşünebilirsiniz. Ali, Ayşe. Bunlara ayırabilirsiniz. Erkek isim listesi, kız isim listesi, bu tarz değişik şeyler oluşturabilirsiniz. Evet, buradaki bizim list o mantığımız da aynen bu şekilde diye düşünebilirsiniz. Bir örnekle devam edelim buna. Şu kısmı silelim artık.
Örneğimizle devam edelim. Evet, örnek olması açısından bizim programımızda ne iş yapıyordu? Biz sayı giriyorduk. Bu sayının ilgili bilgiler giriyorduk. Peki bu sayılarımızı bir tane değil de 10 tane ya da 5 tane ya da 3 tane girip üçünün de cevabını nasıl döndürebiliriz? Bunu list input gibi mantığıyla bunu başarabiliriz arkadaşlar. Yani bunu programa işletebiliriz. Yani şöyle düşünün. Mesela bir sayı girin demişler. Biz hemen köşeli parantez içerisinde 10 virgül 15 virgül, pardon, virgül yazmamız gerekiyor. Bunların ayracı virgül arkadaşlar. List ayracımız virgül olarak düşünün. 40 deyin. Enter'a bastığımız zaman bakın burada bunun ne olduğunu anlamadığı için lütfen sayı giriniz diye bize bir uyarı verir. Bizim işimiz şu anda bu programa bunu anlatmak. Hemen başlayalım. Evet, burada hemen for kullanacağımız alanı hemen belirleyelim. Buradaki olayımız şu. Biz devamlı yaptığımız bölüm şurası gördüğümüz üzere. Yani devamlı girilen veriyi alacağız, parçalayacağız. Virgüllü girmiş olan verileri alıp tek tek bütün işlemleri her bir veri için içinde döndüreceğiz. O yüzden şurada kullanacağımız for döngümüzü burada kullanıyoruz. For diyoruz. Yeni bir isim liste diyelim. Sayı listesi ya da evet sayı listesi diyelim biz. Daha anlamlı olur. Bu bir dizin oldu arkadaşlar. Sayı listesi oluşturduk. Yani kullanıcının girmiş olduğu sayıların tutulacağı sayı listesi in bunun içindeki verilerin içindeki diye düşünebilirsiniz. User input girilmiş olan, yani kullanıcı tarafından girilmiş olan her neyse. Şimdi buradaki normalde bu parçalı girme noktasında, yani bölüm bölüm, yani sayıyı kullanıcı nasıl girebilir? İşte 10, 20, 30, 40 ya da 50 girdiği sayılar bu şekilde girdiğini. Tabii formatı belirtmemiz gerekiyor. Ama böyle girileceğini varsayıyoruz. Böyle girilsin diyoruz. Bunun için de split fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Split fonksiyonu nedir? Default'ta boşluğu baz alır. Yani kullanıcı input kısmına geldiğinde şöyle atıyorum, input kısmına geldiği zaman şu şekil girmesi gerekiyor. Default'ta böyle. Kullanıcı bunu girdiği zaman bizim bu işlemimiz tüm değerler için listeye atılıyor. Yani buradaki olayımız sayı listesinin içine yerleştiriliyor. Kullanıcının girmiş olduğu paylaştırarak yani yeni bir değer oluşturmuş oluyor.
Ve bu döngü her bir veri için tek tek yapılıyor. Önce 10 yapılıyor, 20 yapılıyor, 30 yapılıyor, 40 yapılıyor, 50. Kaç tane böyle bölümlendirilmiş verimiz varsa ya da girilmiş sayımız varsa hepsi için ayrı ayrı program çalıştırıyor arkadaşlar. Split tarafı default'ta boşluktur. Ama biz diyoruz ki boşluk olmasın da virgülle ayıralım diyoruz. Burada split değerini diyorum ki virgüllü şekilde ayır bunu. Virgüllü şekilde ayırarak bunu virgülü baz. Yani input değerini girdirirken biz burada virgülü baz alacağız arkadaşlar. Tabi bunu da kullanıcı tarafına belirtmemiz gerekiyor. Yani giriş yaparken mesela biz nerede bir değer giriniz. Şurada zaten sayıyı giriyoruz. O yüzden şuraya açıklama yapmak biraz daha uygun olacaktır. Açıklama kısmına ne diyelim? Giriş formatı 10, 20, 30 şeklinde olmalıdır diye uyarı bilgisini ekleyelim. Uyarı bilgisi önemli burada arkadaşlar. Şöyle işaret koyalım. Kullanıcı bilsin yani nasıl gireceğini, çünkü bilmesi gerekiyor. Evet, burada bu işlemi for yani sayı kontrolünde yapacağımız için sayı kontrolünü tabın içine alıyoruz. Yani her bir sayıyı kontrol edecek girmiş olduğumuz değerler. Tabi burada önemli bir nokta var. Buradaki yeni oluşturduğumuz liste bizim nerede kullanmamız gerekiyor? Buradaki user input'taki ile aynı olmak zorunda. Neden? Çünkü yeni listemiz user input'un girmiş olduğu. Daha önceden tek değer giriyorduk hatırlarsanız user input'ta. Şimdi user input'un girmiş olduğu değerleri biz yeni listeye attık. O yüzden bu yeni listeyi bizim kontrol ederek programın çalıştırması gerekiyor. Yani artık bizim yeni değişkenimiz user'ın girmiş olduğu yeni değişkenimizin listesi hali sayı listesi ismini almış oluyor arkadaşlar. Evet, burada anlatılacak nokta bu kadar. Bir deneyelim isterseniz şöyle hemen. Mesela bize format verdi. 10, 20, 30 tarzında sayıyı girdik. Enter'a bastık. Burada ne oldu? 10 için işlemi yaptı. Hemen şurada yaptı. Sonra 20 için aynı işlem yaptı. Çünkü listemiz içinde 20 de var. Ve 30 için işlem yaptı. Çünkü bizim eleman sayımız girilmiş olan input değerlerimiz bunlar. Her biri için ayrı ayrı yapıyor. Baz aldığı nokta ne? Virgüle kadar olanı aldı. Bunu zaten otomatik yapıyor arkadaşlar. Python'un fonksiyonlarından dolayı. Sonra virgülden bir sonrakini aldı. Diğer virgüle kadar. Onun için işlem yaptı. Sonra diğerini aldı. Onun için işlem yaptı. Peki bu farklı olabilir miydi? Mesela 101 virgül 3 virgül 7 56 virgül 89 0.88. Bakın bunlar için ayrı ayrı tek tek yapıyor. Çünkü bizim baz aldığımız noktamız ne oldu arkadaşlar? Şuradan ilk karakteri aldı. Virgüle kadar olan kısmı bir değer olarak algılayıp tüm fonksiyonu burada kendi kendine döndürdü. Evet, bundan daha sonraki konularda bundan bahsedeceğim. Şimdilik anlamanız gereken bu kadar diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ki bu işlemi bir de nasıl yapıyor? Hemen onun için nasıl görebiliriz? Onu da şurada görebiliriz. Öncelikle bu kısmın, yani user list'in şu alanın tipini öğrenebiliriz. Onu nasıl öğreneceğiz? Ekrana yazdıralım hatta. Print dedik. Type. Neyin tipini istiyoruz? Şuranın komplesinin tipini bana göster dedim. Neyin nesidir diye. Biz hemen buradan, evet, bunun tipini istedik. Tabii ki bunu input type kısmında parantezle ayırmamız gerekiyor. Şu şekil. Yani dedim ki burada yapmamız, bunun bana tipini bir göster. Neyin nesidir? Peki sonra tipini gösterdikten sonra da içerinde neler olmuş onları bir göster bana. Hani nedir fonksiyonu ve bunu bana ne yap? Yazdır. User input split'ini de ekrana bastır. Bakayım nasıl bir şey olmuş. Şuradan alalım. Copy paste, parantez içine yapıştıralım. Ekrana da bastır. Yani yeni oluşturduğumuz şeyi ekrana da bize göster dedim. Şimdi tekrar programımızı yeniden başlatalım. Ben hemen gireyim. 10 virgül 20 virgül 30 virgül 40 diye verilerimizi girdik. Enter'a bastık. Bakın burada neymiş bizim list tipimiz? Class'ımız list olmuş. Yani listeye çevrilmiş. Peki listemizin içeriği neymiş? Bakın her biri string olarak ayrılıyor. Bu arada bunu belirtelim. Çünkü her bir elemanımız bizim bir string değere sahip oluyor. Birinci string, ikinci string. Çünkü Python'da girilen şeylerin tamamı string olaraktır. Biz bunu ne yapıyoruz bu verileri? Bu string olarak geldiği için ayrı ayrı virgülle şu string'i alıyor bu arkadaş. Ne yapıyor? Buradan aldıktan sonra hemen birinci sayıyı integer'e çeviriyoruz buradan. Integer'e çevirdikten sonra işlemleri yapıyoruz. Herhangi bir aksilik yoksa sonucu ekrana gösteriyor arkadaşlar. Eğer aksilik varsa da zaten hata mesajı neyse onu bize listeler. Örnek mesela şöyle yapalım. 10 virgül buraya ne girsin? 23 virgül 33 virgül 23 nokta virgülü kabul edecektir çünkü 45 girsin. Virgül eksi 10 girsin.
Virgül, bir de text girsin. Rastgele girsin. Enter'a bastığımızda bakın listemizi nasıl oluşturdu? Birinciyi oluşturdu, çok güzel. İkinci stringimizi de oluşturdu. Üçüncü stringimizi de oluşturdu. Dördüncü stringimizi de oluşturdu. Bir liste oluşturdu bize. Oluşturduktan sonra sadece bakın bunu yaptı. Burada ne dedi? Lütfen ikincisi için şuna tam sayı giriniz dedi. Üçüncü eksi 10'a ne dedi? Girilen sayımız negatif olamaz dedi. Text kısmına ne dedi? Lütfen tam sayı giriniz diye uyarıda bulundu arkadaşlar. Evet, bu şekilde çalışıyor. Bu listeyi umarım anlamışsınızdır. Daha sonraki derslerde bundan birazcık daha bahsedeceğiz. O yüzden bu kısmı bu kadar anlamanız yeterli. Evet, bu konuyu da şimdilik burada bitirelim. Bir sonraki derste devam edeceğiz. Buna benzer açıklama yapacağız. Yandaki listeden yine dersi devam edebilirsiniz. Lütfen kanalımızı takip edip videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bildirimleri de açarsanız yeni derslerden haberdar olursunuz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. İyi günler.